Doğruluğun en güzel meyvesi susmaktır. Susmak bazen yapacağımız en hayırlı iş olur. Esenlik ve huzur on kısım ise dokuzu susmaktır. Hazreti Ömer, eğer susarsan konuşmak daha aydınlık olur. Çünkü sükûtta hem sessizliğin ışığı hem de konuşmanın faydası gizlidir buyurur. Sükût, doğru sözün anasıdır. Dilin afetleri çoktur. Kendini bunlardan korumak istiyorsan sükûta bürünmelisin. Elden geldiği kadar susmak en iyi çaredir. O halde insan zaruret miktarından fazla konuşmamalıdır. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurur: Doğru söylemek, hayırla bulunmak ve insanların arasını bulmak hariç konuşmada hayır yoktur. Muaz bin Cebel bir gün Peygamber Efendimizin yanına gelir. Ya Resulallah, bana nasihat eder misin? Diye sorar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Muaz bin Cebel'e şöyle buyurur: Diline sahip ol. Muaz bin Cebel, Ya Resulallah, bana nasihat eder misin diye tekrar sorar. Peygamber Efendimiz, Ey Muaz, İnsanların yüzüstü cehenneme düşmelerine sebep dillerinden başkası değildir. Ömer radıyallahu anh buyurdu ki, Ebu Bekir'i gördüm. Dilini parmağıyla tutmuş çekiyordu. Ey Resulullah'ın halifesi, bunu niçin yapıyorsun diye sordum. Ey Ömer, bu dil beni ne işlere düşürmüştür biliyor musun dedi.
Sahabeden birisi der ki, kalbinde kasavet, bedeninde bir gevşeklik, rızkında bir kıtlık görürsen, bil ki sen mutlaka lüzumsuz, fuzuli şeyler konuşmuşsundur. O yüzden ya susmak ya da suskunluktan daha kıymetli bir şey söylemek gerekir. Yunus Emre şöyle söyler: Az söz erin yüküdür, çok söz hayvanın yüküdür. Bilene bu söz yeter, sende cevher var ise. Alimlerden birisi şöyle söyler: Dilim yırtıcı bir hayvandır. Serbest bırakırsam beni parçalar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah bin Selam'ın cennetlik olduğunu tebşir edince ashab-ı kiram kendisine sebebini sorduklarında Abdullah bin Selam radıyallahu anh şöyle söylüyor: Boş söz konuşmam ve kimseye karşı kötülük düşünmem buyurmuştur. İşte bu yüzdendir ki konuşmak bir ihtiyaçsa susmak, sükût etmek sanattır. Ya susmak ya da suskunluktan daha kıymetli bir söz söylemek gerekir. O halde her daim sükuta, her daim hayra, her daim huzura.